bin dört yüz elli üç tarih sahnesi değişti. Bir çağ kapanırken bir yenisi belirdi. Fatih Sultan Mehmet surlara yöneldi. Top sesleriyle çağın kilidi çözüldü. Yüz bin asker hazır, gemiler karadan. İstanbul düşecek artık, zaman yakın. Rumeli Hisarı, kuşatma planı. Körfez'de gemiler, şaşkın Bizans halkı. Ayasofya susar, dua eden diller. Son hazırlıklar tamam, gün doğmak üzere. Tarihin kalbinde atıyor adımlar. Bir medeniyet yeni baştan yazılır. Bir çağ kapanır, yeni bir çağ başlar. İstanbul düşer, Osmanlı yıldızlaşır. Fatih'in hayali gerçek olur an be an. İstanbul artık payitaht, dünya duysun buradan. Fethiyle gelen sadece toprak değil, adalet, kültür, ilimle dolu bir şehir. Kapılar açıldı, milletler birleşti. İstanbul artık Osmanlı'nın kalbi. Topkapı'da sancak fethi marşları, genç padişahın gözlerinde ışıltı. Kalemle kılıç birlikte hükmeder. İstanbul artık barışla yükseğe değer. Bir çağ kapanır, yeni bir çağ başlar. İstanbul düşer, Osmanlı yıldızlaşır. Fatih'in hayali gerçek olur an be an. İstanbul artık payitaht, dünya duysun buradan. Yıkılan surlar değil sadece taşlar, bir inancın, bir davanın ta kendisi var. İstanbul alındı ama gönüllerle. Fetih bir sevgiyle, adaletle gelir hep. Bir çağ kapanıp bir çağ açıldı. Tarihin kalbine mühür basıldı. Fatih'in adı Sonsuza taşıyan İstanbul'un fethiyle şanlandı cihan.